Merhaba kıymetli dostlar. Yüce dinimiz İslam'ın güzelliklerini ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler ve büyüklerin sözlerinden istifade ederek hayatımıza yön veren örneklerle dolu nasihatler, menkıbeler, ibretli kıssalar ile aktarmaya çalıştığımız yeni bir sohbet ile daha birlikteyiz Allah'ın izniyle. Rabbim anlatılanlardan, aktarılanlardan nefislerimizi ve nesillerimizi nasipdar eylesin. İslam'ı gerçek manada öğrenen ve yaşayan salih kullarının zümresine dahil etsin bizleri. Bugünkü sohbetimize başlayalım inşallah. Bakalım Rabbimiz bizleri hangi vesileler ile nasiplendirecek? Canlar, ne kadar dertlerimiz var bize ahireti hatırlatmayan, ahireti unutturan. Dünyalık dertlerimizin arkasından o kadar koşuyoruz ki koştuğumuz yolun sonunun ahirette son bulacağını unutuyoruz. Demek ki dünyanın geçici sıkıntılarını dert olarak göstermek nefsin bir oyunu olup ahireti unutmamıza karşı bir hile olarak kullanıyor. Bu yüzdendir ki derdi sadece dünyalık olanlar ahiretlik dertten nasibini alamıyor, gaflete düşüyor. Derdimiz dünya oluyor, öyle ki bazen dünyalara sığmıyor. Ne diyor Yunus Emre? Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur. Bir alime sordular, mahrum kimdir diye. Mahrum o kimsedir ki kuşluk vakti yaklaşık 6 saatken o kadar vakitte 2 rekatlık en fazla 5 dakikalık vücudundaki 360 ekleme sadaka sayılan o 2 rekatlık namazı bilip ona güç yetiremeyendir. Mahrum o kimsedir ki gece boyu yaklaşık 11 saat 2 rekat da olsa teheccüd namazına güç yetiremeyendir. Mahrum o kimsedir ki bir gün boyu 24 saat içerisinde Kur'an-ı Kerim'den bir cüz okuyamaya güç yetiremeyendir. Mahrum o kimsedir ki imkanı olduğu halde dakikalarca, saatlerce Allah'ı zikretmeye güç yetiremeyendir. Oysa Allah'ı zikretmek insanı yormayan çok büyük bir ibadet.
Ve hayat bu şekilde gaflet içinde tükenir gider. Rabbim bizleri gafletten uyandırsın inşallah. Dervişe sormuşlar, insanın başına gelecek en güzel nasip nedir? Derviş demiş ki, herkesin bir şeyler anlatmak istediği şu yalan dünyada seni dinlemek isteyen birine rastlamaktır. Sormuşlar dervişe, hayat nicedir? Demiş ki, hayat bilmecedir. Attığın her adım bir hece, çözene gündüz, çözemeyene gecedir. Yine sormuşlar dervişe, en zor olan nedir? Sözdür demiş. Anlatması da zor, anlaması da. Sormuşlar yine, nasıl olalım? Derviş demiş ki, musibet karşısında metanetli, cehalet karşısında marifetli, husumet karşısında mağfiretli, kötülük karşısında hayır sahibi, kabalık karşısında letafetli ol ki Yaradan seni sabrından ötürü sevsin. Sormuşlar yine dervişe, evlilikte uzun yılları nasıl devirdiniz? Gülümsemiş derviş. O deli olduğu zaman ben veli oldum, ben deli olduğum zaman o veli oldu. Peki nasıl insan oluruz sorusuna şöyle cevap vermiş derviş. 3 adım atmakla. Önce sana kötülük yapanlara kötülük düşünmemen gerekir. İnsanlığa attığın ilk adım işte budur. Sana kötülük yapanlara iyilik yapabildiğin an ise ikinci büyük adım atar ve hakiki insan olmaya başlarsın. Nihayet sana iyilik yapanla kötülük yapan arasında bir fark hissetmeyecek hale geldiğin zaman ise insan olursun. Peki demişler, arif kimdir? Derviş demiş ki, derdini sade anlatan adam dertlidir. Güzel anlatan edebiyatçı, haliyle anlatan aşık, tebessümüyle örten ariftir. İnsan nasıl sabreder sorusuna da derviş şöyle cevap vermiş. Unutursun, sabredersin. Bu en güzelidir. Kabul edersin, sabredersin. Bu en doğrusudur. Vazgeçersin, sabredersin. Bu en zorudur. Bir de işini Allah'a havale eder, sabredersin. İşte bu en yücesidir.
Yine sormuşlar dervişe, huzuru nasıl buldunuz? Derviş cevap vermiş. Rızkımı kimsenin yemeyeceğini anladım, sakinleştim. Allah'ın beni her daim gördüğünü anladım, haya ettim. İşimi kimsenin yapamayacağını anladım, işe koyuldum. İşimin sonu ölümdür, ona hazırlandım. İyilikleri çoğalttım, kötülükleri azalttım. Peki demişler dervişe, nasıl isteyelim? Derviş demiş ki, bir şey istersen insandan isteme. Verirse minnettir, vermezse zillettir. Sen Allah'tan iste. Verirse nimettir, vermezse hikmettir. Canlar, bir gün İsa Aleyhisselam bir de yerden geçerken çok güzel bir kuş görür. Kuş o kadar parlaktır ki her zerresinden yayılan nurla ortalık aydınlanır. Bir süre sonra bu kuş bataklığa dalar. Çamurda debelenir ve sonra bir çıkar ki her tarafı çamur olmuştur. Kuşta nur kalmamıştır. Kuş kendisini zar zor yandaki göle atar. Göl çok berraktır. Orada suya dalıp silkelenip dışarı çıkar. Üzerinde hiç çamur kalmamıştır ve tekrar eskisi gibi parlamaya başlar. Uçup yine eski yerine konar. İsa Aleyhisselam seyretmeye devam eder. Kuş tekrar çamura dalıp simsiyah olur. Sonra tekrar göle dalıp çıkar ve nur saçar. Bunu 5 defa tekrarlar. İsa Aleyhisselam bu kuşun yaptıklarındaki hikmeti öğrenmek ister. Allahu Teala şöyle bildirir. Bu gördüğün çok güzel, parlak, ışık saçan kuş, ahir zamanda gelecek olan Habibim Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini temsil eder. Çamur bulaşacakları günah pisliklerini, kuşun dalıp çıkarak eski nurlu haline geldiği temiz berrak su da namazı temsil eder. Onlar sabah namazını kılınca nur olurlar. Öğleye kadar günahlara dalarlar, çamurlara batarlar. Ama öğle vakti namaz kılınca temizlenip yine nurlanırlar. Sonra ikindiye kadar yine böyle batarlar. İkindi namazını kılınca yine temizlenir, nur saçarlar. İşte böyle bir nur, bir çamur olurlar. Bu hal günde 5 defa böyle tekrar eder. Her iki namaz vakti arasında işledikleri küçük günahlar namaz kıldıkça temizlenir ve nur saçarlar. İşte Habibimin ümmetine bunun için 5 vakit namazı farz kıldım.
Rabbim hakkıyla kılanlardan eylesin diyelim. Kıymetli dostlar, gelin biraz da başka konulardan bahsedelim. İnsanlıktan, biz olmaktan, benliği bırakıp biz olmaktan bahsedelim. Günlerden bir gün Afrika'da çalışan bir antropolog bu bir kabilenin çocuklarına bir oyun oynamayı önerir. Oyun basittir. Çocukları belli bir yerde yan yana sıraya dizer ve açıklar. Herkes karşıdaki ağaca kadar tüm gücüyle koşacak ve ağaca ilk ulaşan birinciliği kapacak. Ödül ise yine o ağacın altındaki güzel meyveleri yemek olacak. Çocuklar oyuna hazır olunca antropolog oyunu başlatır. İşte o anda bütün çocuklar el ele tutuşur ve beraberce koşarlar. Hedef gösterilen ağacın altına beraber varırlar ve hep beraber meyveleri yemeye başlarlar. Antropolog şaşırır ve çocuklara neden böyle yaptıklarını sorar. Aldığı cevap hayli manidardır. Biz Ubuntu yaptık. Yarışmış olsaydık aramızdan sadece bir kişi yarışı kazanacak ve birinci olacaktı. Nasıl olur da diğerleri mutsuzken yarışı kazanan bir kişi ödül meyveleri yiyebilir? Oysa biz Ubuntu yaparak hepimiz yedik. Ubuntu Güney Afrika'da ben, biz olduğumuz zaman benim demektir. Bizdeki kelime karşılığı da insanlıktır. Başkalarına karşı merhametli, şefkatli, iyiliksever olmak gibi insani değerleri esas kabul etmektir. İşte ben yerine biz diyebilmenin çok güzel bir örneği. Üzerinde düşünmeye, biraz kafa yormaya, denemeye değmez mi sizce de? Ubuntu'yu insanlığın bilincine yerleştirebilirsek dünya muhteşem olmaz mı? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Bir adam cennete girince şöyle der: Acaba falan arkadaşım ne halde? Halbuki o arkadaşı cehenneme düşmüştür. Allah Celle Celaluhu şöyle der: Bu kişinin arkadaşını bunun hatırı için, arkadaşını aradığı, özlediği, samimi olduğu için cehennemden çıkarın. Bunun üzerine cehennemdeki diğer kimseler Şuara suresi 100 ve 101. ayetlerde haber verildiği gibi şöyle derler: Bizim için bir şefaatçi yok, ne bir dost ne de samimi bir arkadaşımız var.
Bu konuda Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh şöyle diyor: Mümin dostlarınızı çoğaltın. Zira kıyamet günü onların size şefaati olacaktır. Şu soruyu samimi bir şekilde kendinize sorun canlar. Kaç tane arkadaşım ve dostum var cennette beni özleyecek? Ya Rabbi dostumu özledim, onu da yanıma al diyecek kaç tane arkadaşımız, dostumuz var? O çetin günde hatırlanmak kadar değerli ve güzel olan nedir ki? Mal, mülk değil, samimi, içten, Allah için seven dostlara ihtiyacımız olacak. Asıl kardeşlik budur ve asıl biriktirilmesi gereken de budur. Rabbim böyle güzel dost olmayı ve bulmayı nasip eylesin bizlere. Kıymetli dostlar, bir başka sohbette buluşuncaya kadar dualarda unutulmamak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, Peygamber Efendimizin şefaati, Ehli Beyt'in himmeti üzerimize olsun. Sohbetin tesiri için, dualarımızın kabulü için, cümle geçmişlerimiz için, hasreten Allah rızası için. El Fatiha.